Lan taksi bolsa Togg mu gelmiş? Saatlerdir oyun arıyorum ve sonunda seni buldum. Hello. Yok. Yay, hastayım. Bu arada iyi pazarlar. Yarın okul var. <laughs> Ne? Bayanlar girl. Aga bu ne? Aa, namaz kılalım. Aga bu Bu havalı giriş ekranıyla birlikte sizinle Frog oynuyoruz. Yani kurbağa. Bilmeyenler için açıklayayım. Bir tane katil kurbağa var. Bizi kovalıyor. Biz de ondan kaçıyoruz. Süre bitene kadar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ya bir de eğilince şurada osuruk simgesi çıkıyor. Böyle osuruyorsunuz işte. Üf, çok iğrenç bir şey. Şu an maçtalar. Her neyse şu an maçtalar. Ve maçlarının bitmesini bekleyeceğim. Maçları bitince tekrardan videoya başlarım. Oylama başladı. Kardeşim bir osurmayın ya. Hangisini isteriz? Bu çok karanlık bir yer. Burayı biliyorum. Hadi buraya gelin. Ama burada oynaması çok zor harbi. Aa, burası şeymiş. Burası çok güzel. İsmini unuttum. Her neyse. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu yeni hesap ismini görüyorsunuz. İstek atabilirsiniz isterseniz. Çok şey, e, çok fazla istek de, isterseniz dedim ama. E, burası oyun alanı. Ben buranın çatısına çıkamıyorum işte, sıkıntı orada.
Two hours later.
Ya böyle değişik değişik şeyler yaparak çıkıyordum ben. De. Heh, çıktım. Çok şükür. Bu arada arkadaşlar osurunca mesela kurbağa yanınızdayken osurunca size yani daha tehlikede oluyorsunuz ya daha. Ya düştüm. Her neyse. üç saat orada kalacağımı şurada saklanırım daha iyi. Ya. Aksiyon istemiyor muyuz biz? Ne?
Bu arada arkadaşlar altta stabilamız var. Yani koşunca enerjimiz gidiyor. Kaçın. Kurbağa nerede görme? Kaçtım. Bam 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 bam. Ya buranın üstüne çıkılmıyor mu ya?
Two hours later.
<clears throat> Kaçın, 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 kaçın. Aga. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp <laughs> abone olmayı. <laughs> Her neyse şaka maka. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Değil mi ablacığım? Şeyden çok korkuyorum. Böyle oradan tam atlarken böyle altında frog belirecek böyle bir anda. Bam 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 bam. Yes, kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte e, şey Recep İvedik osurma deneyini yapacağız. Olmuyor arkadaşlar, evde denemeyin. Yani bir zehirlenme vakasıyla Show T V'de yayınlamak istemiyorum. Aga şu paramın kaç kaç param olduğunu öğrenmek istiyorum. Şu lanet artı şeyini lütfen bir yana şu kenara koyun ya. Maç başlamış ki. Oraya mı lan? Ya aga be, telif yememek için isimlerini yazmamışlar. Buraya girince bu arada çıkamıyordum. Çıkamıyorduk. Bir ara öyle bir bug vardı. Ha? Az önce orada bir... Aga neden hepiniz buraya geliyorsunuz? Ya YouTuber'ım ya. Ünlü olduğum için herkes etrafımda.
Orada kim var? Aga ben iyice paranoyak oldum. Burada kimse yok. Süt banyosu. Frog'u gören var mı? Aha. Aha gördüm. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Hayır, buradan atlayamıyoruz. Aga Frog'dan kaçmak için Frog'a doğru koşuyorum ya. Bu nasıl bir mantıktır ya. Bu arada arkadaşlar. Bakın burası aşırı mega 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 gizli bir yer. Ya burada bir yer vardı ya. Ben... Heh, burası. Siz biliyorsunuz mu? Göstereyim mi size? Evet, buradan iniyorum. Şey yapacağım ya. Böyle arkadaşını fakelemek için yerleri gri yapacaksın. Sonra oradan böyle bir sürü koyacaksın o boşluktan. Arkadaşın düşecek böyle. Roblox, Roblox oyun tasarımcılarına sesleniyorum. Fikrimi çalmadan önce bana on, on Robux yollarsanız sevinirim. Ya şu yakışıklılığa bak ya. Şu yakışıklılığa bak. He, Frog var. Frog var. Frog abi yakışıklılığımı kıskandı yalnız gördüyseniz. Aga yine aynı tuzağa düştüm ya. He? Aga neden kimsenin karakterin özel değil ya? Benim karakterim özel değil. <laughs> Ah ah, yeni hesaba geçince bütün eski hesaptaki her şey yok oluyor. Bir de siz bilmiyorsunuz benim eski hesaptaki karakterleri falan. üç saat falan uğraşıp karakter tasarlıyordum. Aga yanında adam var, peşimden çekilsene. Ee, ee, kaç. Oh kazandık. Bu adam kimse öldüremedi ya. Her neyse arkadaşlar. Böyle videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, öneri oyunlarınız falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ismimi de yukarıda görüyorsunuz. İsterseniz istek yollayabilirsiniz. İstekleri kabul edeceğim. Hoşça kalın dostlarım. Sağlıcakla kalın.